Tabii ülkemiz büyük bir felaket yaşadı. Gerçekten çok geniş bir alanda büyük bir yıkıma neden oldu. Ben Hatay'la ilgili belirtmem gerekirse deprem bölgesindeki yıkımların yarısı, vefatların yarısı Hatay'da gerçekleşti. Özellikle ahlaki açıdan değerlendirdiğimizde iktidar depremden sonra enkaz kaldırma işinde en son Hatay'a sıra geldi. Konut yapımında en az konut Hatay'da yapıldı.
En büyük yıkım da Hatay'da bu arada.
En büyük yıkım Hatay'da. Orantı olarak depremden bir yıl sonra konutlaşma oranı Kilis'te %51 ile en yüksek, en düşükte %4 ile Hatay'da idi. Bu belediye seçimlerine kadar devam etti. Belediye seçimlerinde iktidar Hatay halkını tehdit ederek eğer bize oy vermezseniz hiç yardım gelmeyecek dediği için belediye seçimlerinde de Türkiye'de elinde olmayan aldığı, kazandığı tek yer Hatay olduğundan 31 Mart 2024 belediye seçimlerinden sonra Hatay'da konut yapımı ağırlık kazanmaya başladı. Henüz 220 bin ile başlayan konteyner kentte ikamet eden insanımızın sayısı an itibariyle 170 bin civarında. Bunun muhtemelen 2026 sonunda tamamlanacağı öngörülüyor.